Öncekinden daha fazla terleyeceğiz. Her gün yeni bir insana ulaşacak. Eserlerimizle temayüz edeceğiz. Projelerimizle konuşulacağız. Hizmetlerimizle milletin hayır duasını alacağız. Başta büyükşehir ve ilçe belediye başkanlarımız olmak üzere bütün yol ve dava arkadaşlarımızdan heyecanlarını, mücadele azimlerini ve hizmet etme kararlılıklarını en üst seviyede tutmalarını özellikle bekliyorum.
Mesajlarını Samsun'dan verdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan AK Parti Samsun sekizinci Olağan Kongresinde konuştu. Türkiye genelinde kongrelerin huzuru içerisinde gerçekleştirildiğini belirtti. Bizim kongrelerimizde hırs dava arkadaşlığımızın önüne geçmiyor dedi.
Türkiye genelinde kongrelerimizi hamdolsun barış, huzur ve kardeşlik iklimi içinde birbirimize sıkıca kenetlenerek gerçekleştiriyoruz. Rakiplerimizden farklı olarak bizim kongrelerimizde hırs, davamızın ve dava arkadaşlığımızın önüne asla geçmiyor. Her kongremize dayanışma, birlik, coşku, feragat damga vuruyor. Helalleşerek, kucaklaşarak, birbirimize sarılarak, kardeşliğimizi daha da perçinleyerek bu hassas süreci partimize yakışır şekilde yürütüyoruz.
Seçim döneminde bölücü terör örgütleriyle kol kola giren partilere seslendi Cumhurbaşkanı Erdoğan, Cumhur İttifakı'na söyleyecek sözleri olamaz dedi. Bizim referansımız daima ülkemizin âli menfaatleri olmuştur diye konuştu.
Bin düşündük, bir söyledik, bir adım attık. Türkiye'nin ve Türk milletinin çıkarlarını her türlü siyasi mülahazanın üzerinde gördük. Her seçim döneminde bölücü örgütle sarmaş dolaş olanların bu konuda partimize ve Cumhur İttifakı'na söyleyecek hiçbir sözü olamaz. Bizim referansımız daima ülkemizin âli menfaatleri olmuştur. Bugün de tek amacımız büyük ve güçlü Türkiye yolundaki son engel.